Ttec'in piyasaya yeni çıkarmış olduğu aktif gürültü engelleyicili kulak üstü kablosuz kulaklığı olan SoundMax Pro isimli kulaklığı detaylıca inceleyeceğiz. Şimdi gelin isterseniz videomuza başlayalım. Öncelikle bu ürünü satın almak isteyenler için ise aşağıya bir link bırakıyorum. Bu link affiliate bir linktir. Cihazı buradan güvenle satın alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gövdesiyle başlayalım. Gövde kısmına baktığımız zaman klasik bir kablosuz kulaküstü kulaklık tasarımı olduğunu söyleyebiliriz. Siyah rengi var. Mat siyah. Yan taraflarına baktığınız zaman koyu gri renklerde Ttec yazısı ve logosu görüyoruz. Fazla dikkat çekmiyor. Bu tarafına geldiğimiz zaman ise kafa bantı ayarı yapabileceğiniz bölümler var ve burada bir takım numaralar yazılmış. 1, 3, 5, 7, 9 olmak üzere farklı kademelerde kafanıza göre ayarlayabiliyorsunuz. Kafa bantı yastığı bulunuyor. Bu yastığın yumuşaklığı gayet başarılı. Suni deri var tabii ki. Ergonomik kısmına geldiğimiz zaman ise kulaklığı her yöne rahat bir şekilde oynatabiliyorsunuz ve böylelikle kafanızın yapısına göre çok güzel bir şekilde kafanızda oturuyor ve rahatlık konusunda da hani rahat bir kulaklık olduğunu rahat bir şekilde söyleyebilirim. Bu kulaklık kulak kapsayan bir kulaküstü kulaklık. Yani bu ne anlama geliyor? Bu kulağınız gibi düşünürseniz kulağınızı bu şekilde içine alıyor ve böyle baskı olmadan bu kulaklığı güzel bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu arada bu kulaklık aktif gürültü engelleyiciye sahip. Ancak ben şu anda kulaklığı henüz daha açmadım bile ama inanılmaz bir pasif izolasyon olduğunu söylemek istiyorum. Kendi konuştuklarımı bile zor duyuyorum neredeyse. Bir de aktif gürültü engelleyiciyi açarsanız işler bayağı bir değişecek. Şimdi çıkarayım ki daha rahat duyayım kendimi. Tabii burada gövdesinden bahsettik ama stres testini de atlamayalım tabii ki. Şöyle her zaman olduğu gibi bir açalım tamamıyla ve böyle testimizi bir gerçekleştirelim. Gayet neredeyse düzledim kulaklığı. Maksimumda açılabilecek seviyesine getirdim. Plastikte hani böyle bir gacırdama gucurdama bir ses yok. Hani başarılı olduğunu söyleyebilirim. Testten geçti. Aynı zamanda katlanabilir bir tasarımı var. Bu önemli bir nokta çünkü bazı kulaküstü kulaklıklarda katlanabilirlik olmuyor. Bu olmayınca ne oluyor? Özellikle bu kulaklığı taşırken çantanızda vesaire çok daha fazla yer kaplıyor. Ancak şu şekilde iç içe katladığınızda daha az yer kaplayan bir kulaklığı rahat bir şekilde taşıyabileceksiniz arkadaşlar. Ağırlık kısmına geldiğimiz zaman 262 gram gibi bir ağırlığımız var. Üzerindeki giriş çıkışlara bir bakalım isterseniz. Sağ pede geldiğimiz zaman burada bir tane açma kapatma tuşumuz var. Bu çok fonksiyonlu bir tuş. 3 saniye boyunca bastığımız zaman açıyoruz. 5 saniye basılı tutmamız gerekiyor kapatmak için. Telefon çağrılarını kabul ettiğimiz veya reddedebildiğimiz burada senaryolar bulunuyor. Hemen yanında bir tane LED var. Bu LED sayesinde cihazın eşleşme modunda mı, şarj olurken şarj performansını vesaire bunları buradan görebiliyoruz. Alt tarafında ise ses alçaltma ve ses yükseltme tuşları var ve burada bir giriş görüyoruz. Bir kablolu kullanım girişi. Böylelikle bu cihazı isterseniz kablolu olarak da kullanabiliyorsunuz. 3,5 mm'lik bir AUX kablosuyla beraber aynı zamanda kutu içerisinden de böyle bir kablo çıkıyor. Yani cihazı isterseniz kablo olarak kullanabiliyorsunuz. Sadece diyelim ki piliniz bitti, kablo kullanmak istiyorsunuz ya da Bluetooth'la değil direkt kablolu olarak kullanmak istediğiniz zamanlarda rahat bir şekilde kullanılabiliyor. Bu alternatif vermeleri güzel olmuş. Aynı zamanda bir de tip C girişimiz var. Bu tip C giriş üzerinden kulaklık şarj oluyor. Hemen yan tarafında ise bir tane mikrofon bölümü var. Böylelikle konuşmalarınızı buradan karşı taraf duyuyor olacak. Bunun testi zaten birazdan olacak. Ve yan tarafında ise bir tane tuş daha var. Bu tuşa geldiğimiz zaman ise bu da üstünde de yazıyor zaten ANC tuşu, yani aktif gürültü engelleyici tuşu.
Bu tuş aynı zamanda farklı işlevlere de yarıyor. Bu tuşa bir kere bastığımız zaman şeffaflık modu, bir kere bastığımız zaman aktif gürültü engelleyici modu, bir kere bastığımız zaman ise kapalı moda geçiş yapabiliyorsunuz. Yani bu üç mod arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda aktif gürültü engelleyici açıkken iki kere arka arkaya basarsanız bu zaman da adaptif aktif gürültü engelleyici çalışıyor olacak. Yani bu da ne anlama geliyor? Bu kulaklıkta bir de adaptif aktif gürültü engelleyici var. Yani dışarıdaki sesleri dinliyor ve ihtiyaca göre aktif gürültü engelleyicinin gücünü azaltıyor ya da yükseltiyor. Ancak siz bunu manuel olarak ne yazık ki yapamıyorsunuz arkadaşlar. Kulaklığın bir uygulaması vesairesi yok. Yani eğer aktif gürültü engelleyicinin gücünün azalmasını ve yükselmesini isterseniz burada adaptif modunu almanız gerekir ya da tamamıyla açık ya da tamamıyla kapalı olarak kullanabiliyorsunuz. Durum bu şekilde. Ve bir diğer noktası ise kafanıza şu şekilde koyduğunuz zaman kulağınızla kulaklık arasındaki havayı dışarı atabilmeniz için yine bu kulaklığın üzerine konumlandırılmış arkadaşlar. Pedler kısmına geldiğimiz zaman ise burada bir hayli büyük bir ped görüyoruz ve aynı zamanda içerilerinde right left olmak üzere nereye takacağını, hangi tarafa takacağınızı anlayabileceğiniz şekilde büyük şekilde harfler de konumlandırılmış. Pedlerin kalitesi güzel. Suni deri. Burada daha öncesinde SoundMax 3'ü de incelemiştik. Ondan da bence hem daha büyük hem de aynı zamanda biraz daha yumuşak bir yapısı olduğunu söyleyebilirim. Zaten böyle yan taraflarından da bunu biraz daha anlayabiliyoruz. Daha yumuşak bir yapısı olduğunu ama günün sonunda tabii ki suni deri olduğunu unutmamak lazım. Şimdi ses performansına geldiğimiz zaman bu kulaklıklar aynı Sound Max'te olduğu gibi iyi bir ses performansına sahip. Kulaklığın içerisinde 40 mm'lik sürücüler var. Bu sürücüler bizlere çok dolgun basları ve aynı zamanda çok yüksek bir sesi bizlere sağlıyor. Bu tabii ki yüksek ses ve dolgun bas aklınıza belki en yüksek seslerden distorsiyon gibi şeyler oluyor mu olmuyor mu gibi düşünebilirsiniz. Kesinlikle olmuyor. Gerçekten dengeli ve güzel bir performansı olduğunu söyleyebilirim. Burada SoundMax 3'ü incelerken de bunlara çok benzer yorumlar yaptım zaten. Siz de izlerseniz göreceksiniz. Bence çok benzerler. Tonalite olarak burada verdikleri müzik kalitesi vesaire açısından. Burada vokaller çok belirgin oluyor. Aynı zamanda dizi izlerken, film izlerken, diyalogları ya da podcast dinlerken konuşulan şeyleri rahat bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Kulaklığın müzik karakterinde eleştirebileceğim tek nokta sesin belki parlaklığının bir tık daha açık olması olabilir. Ama yine aynı yorumda bulunacağım. Bu kulaklığı alıp da bence ses performansını beğenmeyeceğinizi kesinlikle düşünmüyorum. Hem ses yüksekliği hem de aynı zamanda basların performansı gerçekten güzel bir sonuç ortaya koymuş. Şimdi aktif gürültü engelleyici özelliklerinden de bahsetmek istiyorum. Buradaki tuş üzerinden 3 tane farklı mod arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Açık, kapalı ve şeffaflık modu. Şeffaflık modu gayet başarılı çalışıyor. Ben yani yaptığım testlerde bir problem yaşamadım. Etrafı gayet rahat ve düzgün bir şekilde duyabiliyorsunuz. Aktif gürültü engelleyici modunun da kendi içinde bir farklı modu var. Bunun için ANC tuşuna ANC modu açıkken iki kere bastığınız zaman adaptif modunu alıyor. Bunu zaten demin anlattığım için üstünde bir daha durmayacağım. Ne olduğunu anlatmayacağım. Bir uygulaması olmadığından kaynaklı olarak tuş yardımıyla yapıyorsunuz arkadaşlar. Bunun da altını çizmek istiyorum. ANC performansı gerçekten güzel çünkü videonun başında da zaten söyledim. Pasif izolasyon bu kulaklıkta başarılı. Zaten pasif izolasyon iyiyken üstüne bir de ANC geldiği zaman işler gerçekten farklı bir noktaya geliyor ve bu fiyat aralığındaki iyi aktif gürültü engelleyici performansına sahip kulaklıklardan biri Olduğunu da rahat bir şekilde söyleyebiliriz arkadaşlar. Aktif gürültü engelleyicinin gücünü alçaltıp yükseltemiyoruz. Ya açıyoruz ya kapatıyoruz ya da adaptife alıyoruz. Kulaklık kendi istediği gibi dışarıdaki sesleri dinleyip buna göre bir ayarlama yapıyor. Bağlantı kısmında ise Bluetooth 5.4 ile beraber geliyor. Yani piyasadaki en güncel Bluetooth sürümüyle beraber geliyor. Burada gecikme kısmına geldiğimiz zaman ben herhangi bir şekilde video izlerken, film izlerken, oyun oynarken bir problem yaşamadım. İsterseniz gelin bunun bir testini hızlıca bir göz atalım.
Bu videoda sizlerle beraber Ttec AirBeat Pro Max modeli gerçek kablosuz kulaklığı detaylıca inceleyeceğiz. Şimdi gelin isterseniz.
Bağlantı kısmında eklemek istediğim bir diğer nokta ise aynı anda iki cihaza bağlanabiliyoruz. Yani isterseniz iki telefon ya da bir laptop, bir telefon gibi farklı kombinasyonlar burada düşünülebiliyor arkadaşlar. Bu da yine kulaklığın hanesine artı yazan özelliklerden bir tanesi. Pil performansı kısmına geldiğimiz zaman ise aktif gürültü engelleyici açıkken 34 saatlik bir performansı bizlere sağlıyor. Kapatırsanız 44'e yükseliyor ve burada pilimizin sıfırdan 100'e dolması yaklaşık olarak 1 saat 40 dakikamızı alıyor.
Şimdi ise sırada mikrofon testi var. Bu kulaklıkta 5 tane mikrofon bulunuyor. Böylelikle şu anda sessiz ve kapalı bir ortamda işte mikrofon performansımız bu şekilde, karşı taraf sesinizi bu kalitede duyacak arkadaşlar. Şimdi ise her zaman olduğu gibi arka plana bir kafe gürültüsü açıyorum ve böylelikle bir kafeye gittiğiniz zaman karşı taraf sesinizi toplantıda veya telefonda görüşürken işte aynen bu kalitede duyuyor olacak. Şimdi ise sırada dışarı çıkmak var. Gelin dışarı çıkalım. Dışarıdaki performansı beraber dinleyelim. Ve bir mikrofon performans testi gerçekleştireceğiz. Kafamda şu anda Ttec Sound Max Pro modeli var ve dışarıdaki ortamda işte karşı taraf sesinizi bu kalitede duyacak. Arka taraftan da arabalar yavaş yavaş geldi geçti. Şu anda tamamıyla sessiz bir ortama geldik. Rüzgara geldiğimiz zaman çok ciddi bir rüzgar yok ve çok hafif bir rüzgar var. Yani bir rüzgar sesi oluşacağını da düşünmüyorum. Hem sessiz hem sesli ortamdaki mikrofon performansını test ettik. Sizce performansı nasıldı? Yorumlarda buluşalım.
Evet, dilim döndüğünce sizlere bu kulaklığı anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bana destek olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.